Merhaba, gramer dersleri serimize devam ediyoruz ve bu videomuzun konusu karşılaştırmalı olarak Simple Past değil geçmiş, Past Perfect Tense mişli geçmiş ve Past e, Perfect Continuous Tense e, mişli geçmiş zamanın hikayesi olacak. Simple Past Tense'te fiilin ikinci halini kullanıyoruz. Zaman belli ve net, geçmişte kalmış bir olay. Past Perfect Tense'te had ve fiilin üçüncü halini kullanıyoruz. Türkçedeki mişli geçmiş zamanın karşılığı iki olaydan, geçmişte olmuş iki olaydan önce olanını söylerken past perfect tense kullanıyoruz. Birazdan örneklerde açıklayacağız. Past perfect continuous tense'te de had been ve e, had been ve fiilin de yani üçüncü hal olarak be'ye yüklüyoruz üçüncü hali been kullanıyoruz ve fiili de continuous formatta kullanıyoruz. Şimdi birinci cümlede şöyle diyor. Verdiği fiiller hissetmemek ve yemek var. My friend Tim, benim arkadaşım Tim. İyi hissetmemek dün kendini. Because çünkü he too many eat sweets. O çok fazla tatlı yemek. Biz bu olaydan şunu anlıyoruz. Yani yesterday olduğu için zaten birinci kısımda e, otomatikman didn't feel kullanacağım. Net bir zaman verilmiş. Olay dün olmuş. Peki bu iyi hissetmeme neyin üstüne geliyor? Öncesinde çok fazla tatlı yemiş olmanın. O yüzden iyi hissetmedi dün kendini ya da iyi hissetmiyordu çünkü çok fazla tatlı yemişti. Yani ikinci kısım ne olacak? Past perfect tense olacak. Had eaten fiilinde üçüncü hali kullanıyorum. İkinci cümlede after bağlacımız var. Sonra birinci kısım için dinlenmek var. O dinlenmek. Tabi başta sonra olunca o dinlendikten sonra diyeceğiz. She e, feel hissetmek var. Much better. O çok daha iyi hissetmek. Şimdi burada da şu var. Önce dinleniyor ve dinlendikten sonra da kendini çok iyi hissediyor. Dolayısıyla önce olan iş burada dinlenmek olduğu için onu had rested şeklinde past perfect'te yapıyorum. Dinlendikten sonra ardından da diyeceğim ki normal değil geçmiş zamanla she felt much better, kendini çok daha iyi hissetti. Burada bir bilgi verelim. Biz vurgulamak istediğimiz zaman iki eylemden daha önce olanı past perfect kullanıyoruz. Burada sizlerin aklınıza bir soru gelebilir. Yani ikisi de simple past'ta yapılamaz mıydı? Evet, yapılabilirdi. Ee, yani işte dinlendikten sonra kendini daha iyi hissetti. After she rested, she felt much better şeklinde de olabilirdi. Ama İngilizcenin mantığı gereği eğer vurgulamak istiyorsak, ki burada konuşmacı büyük ihtimalle vurgulamak istiyor çünkü dinlendikten sonra ancak kendini hissetti. O zaman önce yapılan işi past perfect yapıyoruz.
Üçüncü cümledeyiz. Üçüncü cümlede o diyor. Ta, bilmek var ama tabii tanımak anlamında kullanılmış bu cümlede. For a year, o kadın, o erkeği bir yıldır tanımak var burada. Before önce, neyden önce? Şimdi bir de bağlaç hangi cümleciğin başındaysa Türkçe'ye çevirirken biz onu çevirip onun sonuna bağlacı ekliyoruz. Onlar nihayet go holidays to, together. Birlikte tatile gitmeden önce diyeceğiz. Yani bu cümleciğin ikinci cümleciğin başında olduğu için before, ikinci cümleciği Türkçe'ye çevirdikten sonra sonuna ekleyeceğiz. Onlar nihayet tatile gitmeden önce o e, kadın o erkeği bir yıldır tanımaktaydı diyeceğim. İşte şimdi burada devreye past perfect continuous girecek. Neden? Tatile gitmeleri daha sonra, onun diğerini tanıması daha önce, daha geçmişte olan eylemin bir de ne kadar süredir yapılmakta olduğu belirtiliyorsa işte o zaman past perfect e, continuous kullanıyoruz. Şimdi bu cümlede normalde past perfect continuous kullanılması gerekiyordu. Ama know fiili ing almayan bir fiil olduğu için gene düz perfect kullanmak zorunda kalacağım ve diyeceğim ki she had known him for a year before they finally went on holidays together. Dediğim gibi eğer şu know fiili yerine ing alabilen bir fiil olsaydı o zaman biz bu birinci kısmı past perfect continuous yapacaktık. Dörde bakıyorum. I asked him, ben ona sordum. Happen olmak var burada. Ne olduğunu sormak ben ona. Çünkü ben diyor, duymak var ikinci kısımda. E, gürültü, bir gürültü duymak bütün sabahtır. The whole morning. Şimdi ben ona sordum. Yani bunu düz bir dili geçmiş zamanda e, ifade e, edeceğiz. E, ettik zaten. I asked him, ben ona sordum. Şimdi sordum. Neyi sordum? Önce bir şey oluyor ve ben ne olduğunu soruyorum. Dolayısıyla burası past perfect olacak. What had happened? Ne olmuş olduğunu sordum. Ne olduğunu sordum. Çünkü, çünkü şimdi burada ne var? Bütün bir sabahtır sesler duyma durumu var. Bakın işte şimdi geçmişin geçmişine gidiyoruz. Sormamın öncesine. Sormamın öncesinde bütün bir sabahtır sesler duymaktaydım. Ee, peki hear fiili ing alabiliyor mu? Alabiliyor. Because I had been I had been hearing duymaktaydım. Noise the whole morning, bütün bir sabahtır gürültü duymaktaydım.
Beşe bakıyorum. The next morning, ertesi sabah, I realized it, ben fark ettim ki someone, birisi, my new bike, benim yeni bisikletimi çalmak var burada. E biz şimdi ertesi sabah fark ediyoruz. E çalma olayı ne oluyor? Yani biz olayı geçmişte başlattık zaten, simple past. Çal, geçmiş zamana bir gidiyoruz. Olay orada başlıyor. Ha, onun öncesinde ben fark etmeden önce bisikletim çalınmış. O yüzden burada had stolen, çalınmıştı diyeceğim. Altıdayız. Ben diyor not go, gitmemek, the meeting last Monday. Pazartesi, geçen pazartesi toplantıya gitmemek. Şimdi burada direkt net geçen pazartesi dediği için bunu simple past'la yapacağız. I didn't go, ben gitmedim. Çünkü niye gitmedim? Onun öncesinde hiç kimse beni davet etmemişti. Nobody cümleyi zaten olumsuz yapar. Ayrıca bir olumsuz kullanmayacağım. Mişli geçmiş zaman kullanacağım. Nobody had invited me. Hiç kimse beni davet etmemişti. yedide Dan was so excited diyor. Dan çok heyecanlıydı. Çünkü o var. E, win kazanmak var. E, bin e, burada pound şey bin euro e, in the lottery, lotoda bin euro kazanmıştı. Şimdi şöyle e, evet, heyecanlıydı derken gene olayı geçmişte başlatıyorum. Peki neden heyecanlıydı? İşte onun öncesinde çünkü heyecana sebep olan olay neydi? O lotoda bin euro kazanmıştı. Dolayısıyla past perfect yapacağım düz. He had won diyeceğim. Sekizinci cümleye geçiyoruz. After she her, her first major tournament. Win var burada, kazanmak. E, after ilk cümleciğin başında. Dolayısıyla bunun sonuna ekleyeceğiz Türkçe'ye çevirirken. O ilk büyük turnuvasını kazandıktan sonra she suffered from, muzdarip olmak, acı çekmek, sıkıntı yaşamak var. A series of injuries, bir dizi sakatlıklar yaşadı. Tabii ne oluyor? Önce turnuvayı kazanıyor. Dolayısıyla had won, bu past perfect olacak. After she had won. Bir de şöyle bir şey var. Simple past, past perfect cümlelerde e, after before bağlaçlarıyla, onu da söyleyelim. Cümle bağlarken ters bir e, bağlantı söz konusudur. After bağlacının ardından önce olan iş gelir. Bakın burada da past perfect geldi. Önce bağlacının ardından gelen cümlede sonra yapılan iş söylenir ki hani şöyle olmadan önce denilebilsin. E, dolayısıyla after she had won her first major tournament, ilk turnuvasını kazandıktan sonra, bu önce olan işte, daha sonra olan nedir? E, o kısmı simple past yapacağım. She suffered diyeceğim.
Bir dizi sakatlıklara maruz kaldı. dokuzda our manager told us, müdürümüz bize söyledi diyor. Neyi söyledi? The company go bankrupt, iflas etmek demektir. Şirketin iflas etmiş olduğunu söyledi diyeceğim. Yani önce şirket iflas ediyor. Sonra da müdürümüz bu durumu bize haber veriyor. Sonra dolayısıyla the company had gone bankrupt. Şirket ne yapmıştı? İflas etmişti. Müdürümüz bize söyledi ki şirket iflas etmişti gibi düşünebilirsiniz. onuncu cümlede ben diyor to pass the test. Manage başarmak, ben sınavı geçmeyi başarmak. Çünkü ben hard for a whole week, bütün bir haftadır e, study hard, yoğun çalışmak. Buradan ne anlıyoruz? E, sınavı geçtim. Çünkü onun öncesinde bütün bir haftadır yoğun çalışmaktaydım. Hani e, geçmişin geçmişi burası süreç de verdiği için, for a whole week dediği için sadece past perfect yapmakla yetinmeyeceğiz. Past perfect continuous yapacağız. Çünkü kural böyle. Dolayısıyla birinci kısım normal simple past olacak. I managed to pass the test because, çünkü I had been studying diyeceğim. I had been studying uh, hard for a whole week. on birinci sorudayız. When we finally at the stadium, arrive varmak. Biz nihayet finally stadyuma vardığımızda the match, maç. Şimdi burada go var fiil olarak. Go on da devam etmek demektir. For half an hour, maç yarım saattir devam etmekteydi. Yani maç başlamış, biz sonra gidiyoruz. Dolayısıyla süreç de verdiği için ikinci kısım past perfect continuous olacak. Ee, şöyle when we finally arrived, nihayet vardığımızda biz geç kalmışız. At the stadium, the match, the match had been going on. Half an hour. on iki numaralı sorudayız. Before we for Spain leave. Ayrılmak, leave for da gitmek üzere ayrılmak. Biz İspanya'ya gitmek üzere ayrılmadan önce diyor cümle, biz offer to teach her some Spanish, offer teklif etmek. Biz ona e, biraz İspanyolca öğretmeyi teklif etmek. Dolayısıyla bu öğretmeyi teklif etmek e, daha önce olan olay. E, ne diyeceğim? Before we left. Biz İspanya'ya gitmek üzere yola çıkmadan önce left.
Ne yapmıştık? Ona teklif etmiştik. Ee, ben teklif etmiştim. I had offered. Biz onunla beraber gidiyoruz. Gitmeden önce de ben ona teklif etmiştim. Önce olan olay olduğu için ne oldu? Past perfect oldu. on üçteyiz. Biz diyor yürümek for ten minutes, on dakika. When we finally, nihayet biz see gördüğümüzde, görmek var burada, istasyonu gördüğümüzde. Biz şimdi şunu anlıyoruz. Yürüyoruz önce on dakikadır, on dakika boyunca ve sonunda istasyonu görüyoruz. Bağlacın olduğu yerden daima cümleler çevrilmeye başlanmalıdır. Nihayet istasyonu gördüğümüzde on dakikadır yürümekteydik şeklinde çevireceğiz bunu. Yürümek eylemi daha önce ve süreç de verildiği için burası past perfect continuous olacak. We had been walking diyeceğiz. We had been walking when we finally saw. Nihayet gördüğümüzde bu kısımda simple past. on dörtteyiz. The suspect, şüpheli. Just leave, henüz ayrılmak evden. When the police arrived, polis vardığında. E, when'in olduğu yerden, bağlacın olduğu yerden alıyoruz. Polis vardığında, burası düz simple past olacak. Arrived. Peki nedir? Şüpheli. Henüz ayrılmıştı. Burası da düz past perfect. Mişli geçmiş zaman olacak. Just araya girer yardımcı fiille fiilin arasına, had just left diyoruz. on beşteyiz. Samson e, finish bitirmek raporunu by the time e kadar demektir. By the time e, father come home, babası eve gelinceye kadar. Peki ne anladık biz buradan? Bağlacın olduğu yerden aldığımızda babası eve geldiğinde şeklinde de bu e, gelinceye kadar ya da geldiği şeklinde de çevrilebilir. E, dolayısıyla e, ne oluyor? Önce e, rapor bitiyor, sonra baba geliyor ve birinci kısım ne olacak? Past perfect olacak. Bitirmişti. Had finished his report by the time e, father, burası da came olacak. Eve gelinceye kadar. Bu e, by the time'lı cümleler eğer geçmişi anlatıyorlarsa bu matematik gibidir. By the time'ın arkasındaki cümlecikte daima simple past, diğer tarafta past perfect kullanılır. on altıya bakıyoruz. She wasn't hungry. O aç değildi. Çünkü şimdi aç değildi. Olay geçmişte başladı. Neden aç değildi? E, henüz burada yemek var. Arkası lunch olduğu için have fiili burada yemek anlamında kullanacak. Henüz yemişti. E, dolayısıyla da ne diyeceğiz? Had just diyeceğiz. Bu birinci had'imiz past perfect'in yardımcı fiil had'i. Ve bir had daha kullanacağız. E, she had just had. E, ikincisi de şurada fiil olarak verilen yemek anlamında kullanılan have'in ikinci e, hali olan, şey üçüncü hali olan had. on yedideyiz. Biz diyor fish balık tutmak for a while bir süredir before çünkü we some fish catch yakalamak. E, biz diyor balık e, yakalamak.
Ee, before we go, evet, evet. Yani burada da tabii yani önce balık yakalama tutma eylemi oluyor. Sonra balık tutma gerçekleşiyor. Dolayısıyla burada yapılması gereken de nedir? Ee, we had been fishing. Had been fishing. Neden? Çünkü orada bir süredir de var. Bir süredir beklemekteydik gibi düşünebilirsiniz bunu. Balık beklemekteydik. Ee, before we caught some fish, bir miktar balık yakalamadan önce ikinci kısımda simple past olacak. I told the police, ben polise söyledim ki ben görmemek the man adamı in the photo before. Yani fotoğraftaki adamı daha önce görmemiştim. Daha önce olduğu için. Dolayısıyla I hadn't diyeceğiz. Olumsuz not see verdiği için orada. I hadn't seen the man in the photo before. Bu dersimiz de burada sona eriyor. Bir sonraki derste görüşmek umuduyla hoşça kalın.